Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün elimizde ne var? Opel Rocks-e var. Bu Opel Rocks-e nereden çıktı, nasıl çıktı? Hemen bir bundan bahsedelim önce. Citroen Ami'den sonra çok fazla ilgi gören bu küçük araba aslında tam bir arabada değil, bir cihaz bile diyebiliriz. Ama Citroen Ami'den sonra ekstra ekstra ilgi gördüğü için bunu gören muhtemelen Opel'de durmadı ve hemen aynı setup üzerine kurulu bir araç çıkardı. Buna da Rocks-e E adını verdi. Citroen Ami videosunda yine yapmıştık. Bu taraftan izleyebilirsiniz. Bununla birlikte Citroen Ami videosunda çok izlendiğini gören ben şahsen de durmadım ve bunun videosunu da hemen yapayım dedim. Türkçe tek inceleme bu oldu arkadaşlar. Peşi sıra muhakkak diğer arkadaşlarım da inceleme yapacaktır. Şimdi burada asıl konumuz nedir? Ayrılan nokta nedir? Devamı nedir? Bunlardan bir bahsedelim. Biraz önce dediğimiz gibi aslında Citroen Ami ile hemen hemen aynı bir araçtan bahsediyoruz. Boyut, ebat, iç tasarım vesaire, dış tasarım her şeyle Citroen Ami ile aynı. Yani önündeki farlarından sinyallerine, plakalık yerine, tamponla difüzörüne kadar hepsi birebir aynı. Sadece logolarda değişiklikler görüyoruz. Bununla birlikte camda birazcık daha genişleme olduğunu fark ediyorum. Cam tavanında birazcık daha arkaya doğru uzadığını fark ediyorum. Farklılık olarak ilk etapta gözüme çarpanlar bunlar oldu. Ama çok önemli ayrıştığı bir nokta daha var tabii ki. Ondan da bahsedeceğim hemen. Bir önceki çıkan aracımız Citroen Ami. Onu incelediğimizde maksimum 50 km hıza çıkabildiğini görmüştük ve Citroen Ami aslında iyiydi. Yani en azından ufak kullanıcılar için çok makul bir araçtı. Çünkü yurt dışında 16 yaşının üzerindeki herkese kullanma izni de verilmişti. Opel bir tık önüne geçmek istemiş olacak ki motor gücünü birazcık daha arttırmış. 5.5 wattlık elektrik motoru ile şu an 75 km hıza kadar çıkmayı amaçlamış bir durumda. Aracın diğer detaylarına bakıldığında göğüs tasarımı vesaire tamamen zaten aynı. Renklendirme çeşitleri, yani farklı tonların farklı yerlerde kullanımlarına kadar aynı. Bu göğüs tasarımını da ne zaman görsem Citroen Ami'de de bahsetmiştim. Benim aklıma ilk gelen araç Renault Twingo'ydu. Twingo gayet benzinli bir araçtı ama bunun üzerine bu tarz arabaların babası olarak da bence adlandırılabilecek bir değere sahip. Yine çok kompakt, çok küçük, her şeyi çok minimalize bir araç. Hemen bir gösterge paneli bulunuyor önünde. Çok küçük bir gösterge paneli. Bununla birlikte küt hatlara sahip, aslında bu araç için birazcık da büyük denilebilecek bir direksiyonumuz var. Onun dışında küçük bir de gösterge panelinin sağ alt çaprazına konumlandırılmış şekilde kontrol ünitemiz var. Hepsi de zaten bununla. Bunun dışında da herhangi bir şey bulunmuyor araçta. İçi dışı gayet küçücük, minimalize. Citroen Ami videosunu izleyen arkadaşlar zaten ondaki bahsettiğim her şey bunda da aynı şekilde mevcut. Bununla ayrılan bu motordaki fark olmuş, renklendirmesinde farklılıklar olmuş, logoları değişmiş. Hepsi bu kadar aslında. Jant kapakları bunun daha çok hoşuma gitti aslında. Jant kapakları tam anlamıyla elektrikli bir arabada olması gereken bir jant kapağı bence. Artık böyle fren sistemi falan tamamen ortadan kalkıyor biliyorsunuz elektrikli araçlarla. Artık Tek pedallı sürüş yöntemi denen sürüş yöntemine yavaş yavaş evriliyor araçlar. Bu tek pedallı sürüş yöntemi nedir? Ondan da bir bahsedeyim. Bu tarz elektrikli araçların tekrar pil ömrünü kazanabilmesi için kendi kendine frenleme sistemi yapıyor. Yani aslında mantık kendi kendine frenleme sistemi değil. Ayağını gaz pedalından, artık gaz pedalı da değil o, hızlandırma pedalından çektiğin zaman, güç pedalından çektiğin zaman araç kendi kendine bir durma eğilimi gösteriyor ve gösterdiği bu durma eğilimi sırasında tekrar bir güç kazanımı yapıyor. Bununla da pilini tekrar şarj ediyor. Tamamen geri dönüşüme dayalı bir konu var burada aslında. Asıl bu araçların çıkışından bahsedersek, evet, araçlarda çok büyük bir elektrikli araç dönüşümü olduğu için bu elektrikli araç dönüşümüyle birlikte bu araçların da ekstra ekstra bir ilgi odağı olmaya başladı. Hem daha küçük kullanıcılara hitap edebiliyor olması, bu da ekstra bir ilgi kaynağı oldu. Küçük kullanıcı, daha ucuz olması vesaire, bunları da bir araya koyduğumuzda Türkiye'de de çok fazla satış miktarına erişeceğini açıkçası ben düşünüyorum. Şarj etmesi çok kolay, çok da küçük bir araç olduğu için gün içerisinde aslında çok rahat bir şekilde kullanım yapılabiliyor. Bir günde bir insanın ortalama ihtiyaçları dahilinde kullandığı araç kilometresi 47 kilometre olarak açıklanmıştı. Bu kilometre olarak bakıldığı zaman da gayet yeterli ve başarılı bir araç oluyor. Yani günlük hayatta eğer iki kişiden fazla seyahat etmiyorsanız günlük hayatta yaptığınız seyahatlerde de çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir araç olacağı kesin. O kadar minimalize bir araç ki tabii ki yine birçok sensörümüzü de içerisinde barındırıyor. Aslında şöyle de bir durum var. Böyle elektronik kısmı, evet, elektrikli bir araba, çok aşırı bir elektronik de değil aslında. Nasıl değil? Sadece bir güç ünitesi var. Küçük bir kontrol paneli var. Önünde ufak bir gösterge paneli var. Bununla birlikte bir gaz ve bir fren pedalından oluşan küçük bir, zaten 5,5 kW'lık bir motora sahip gayet minimalize bir araç bizimle birlikte. Hiç camlarda otomatik cam vesaire gibi şeyler yok. Öyle bir cam da yok. Öyle bir cam yapısı da yok zaten. Camlar bayağı bildiğimiz katlanır pop-out şeklinde, yani pop-out gibi çap değil ama alttan açılacak bir şekilde camı var. Camlarda falan da o yüzden herhangi bir elektronik falan kullanılmamış. Hatta cam detayında şunu söylemek istiyorum. Bırakın elektroniği ya da böyle ekstra bir mekanizmayı, camlar bayağı küt, böyle büyük büyük menteşeleri olan, alttan gayet böyle içeriden bir eski stil kilitle tutturulan falan bir camı var. Yani her şey fiyattan ötürü. Bu yüzden bu arabalar bu kadar ucuza çıkacak. Ben fiyat konusunda da yine Citroen Ami ile yarışacağını düşünüyorum. Henüz fiyat olarak kesin bir açıklama yok. Fiyat konusunda bir şey belirtilmemiş. Ama Citroen Ami üzerinden düşündüğüm zaman bunun da 60 bin segmentlerinde bir fiyata çıkacağına inanıyorum. Satılır mı derseniz şayet benim düşüncem, benim görüşüm çok fazla da satılacağını düşünüyorum. Citroen Ami ile belki 60 Citroen Ami olurken 65 bu olacak ya da 70-80 bantlarında olacak. Bu ülkemizdeki kura göre vesaire de çok fazla değişecektir. Ama Citroen Ami'nin bir tık üstünde dahi olsa Citroen Ami'de 50 km hız, bundaki 75 km hız muhabbeti devreye girdiği zaman ekstra ekstra tercih sebebi olarak bu olacağını düşünüyorum. Ayrıca çok da tatlı aslında. Binmekte şeyde bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Kapı açılışlarında ekstra bir fark var. Citroen Ami'de de bunu görmüştük. Çok tatlı duruyorlar. Biri öne biri arkaya doğru açılan bir kapı stili var. Bu biraz alışmakta belki zorluk çıkartır bize. Bir taraf normal <laughs> araba, bir taraf Rolls Royce gibi açılıyor. Gayet güzel ama mantıklı. Hani alınacak, binilecek, kullanılacak. 2022'de bence sokaklarda bol bol göreceğimiz araçlardan biri de Opel Rocks e olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir videoydu. Kısa bir bilgilendirmeydi. Türkiye'deki ilk bilgilendirmeyi hemen ben yapmak istedim. Bunun üzerine diğer bilgilendirmeler de gelecektir muhakkak. Ve bunun üzerine yine bunun üzerine derken şunu söylemek istiyorum. Bu tarz videolarımız devam edecek. Kendimize böyle nacizane bir yer falan yaptık. Böyle böyle yeni araçları da sık sık anlatımı devam edecek. Bu anlatımlar için kanalımıza gidebilir. Yeni anlatımlardan anında haberdar olmak için de bildirimi açabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Dost Meclisi.